Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere pirinç modelini göstermek istiyorum. Ben biraz ördüm. Bakın, çok güzel bir model. Her şeye uygulayabilirsiniz bu modeli. Özellikle bebekler için örülen hırkalarda, ceketlerde, kazaklarda çok güzel durur. Bu arkadaşlar gerçek pirinç modeli. İnşallah daha sonra tekli pirinç, ikili pirinç onları da göstermek istiyorum. Ee, ipim Nako Süper İnci. Bu örnek olarak işlediğim örneğin ipi. Ben şimdi sizlere Baby altın ilmek BİM'den aldığım bu iple gö- göstereceğim inşallah. Merak edenler için kaç numarayla ördüğümüzü. Ben genellikle buraya bakıyorum. Üzerinde yazıyor her ipin. dört dört buçuk numara şişle örülüyormuş bu ip. Kalın biraz. Ben genelde dört, yani düşük olan tercih ediyorum. dört numarayla öreceğim inşallah. Göstereceğim. E, ipimiz yüz gram, iki yüz yetmiş altı metre. Böyle siz de bakarak alabilirsiniz, tercih edebilirsiniz. Şimdi biraz başlayalım. Şöyle birazcık. Benim ipim böyle milim dört numara arkadaşlar. dört, yedi, sekiz. Bu model çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Kesinlikle açılma olmuyor, sünme olmuyor. Bakalım ne kadar olmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ilmek olsun. Buraya bir düğüm atalım. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Örneğimiz bir düz ve bir ters. Bakın arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Biraz e, yavaş göstermeye çalışıyorum. Belki yeni örgüye başlayanlar olur aramızda.
Bakın arkadaşlar. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir düz ve bir ters de bitirdik arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz ikinci sıramıza. Arkadaşlar şimdi modelimiz burada oluyor. Ben ilkini örmeden alıyorum. Kenarları daha düzgün olsun diye. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi ters geldi önümüzde. Tersi düz öreceğiz arkadaşlar. Bakın. Tersimizi düz ördük. Şimdi de önümüzde düz var. Bunu da ters öreceğiz. Bu şekilde. Yani ters örgüyü düz, düz örgüyü ters öreceğiz. Bütün mantığı bu aslında. Bakın arkadaşlar, düz geldi. Ben ters örüyorum. Ters geldi, düz örüyorum. Düz geldi, ters örüyorum. Bakın ters geldi arkadaşlar. Düz örüyorum. Bu da düz, ters örüyorum. İlk başta biraz zor gibi olabilir ama eliniz alışınca emin olun kolaylaşır inşallah. Bakın arkadaşlar. Pirincin bütün mantığı bu. Tersi düz, düzü ters. Evet. İlk sırada bir ters bir düzle başladık. İkinci sıramızda düzleri ters, tersleri düz ördük. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Yine örmeden alıyorum ilkini ve modelim bakın düz geldi. Anlaşılıyor galiba. Bunu ters örüyorum. Yani üçüncü sıramızda da yine düzü ters, tersi düz örüyoruz arkadaşlar. Bakın tersi düz ördük. Düzümüzü ters örüyoruz. Yine ters geldi, düz örelim. Düz geldi, ters örüyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Bu kadar kolay arkadaşlar. Bu kadar kolay ve bu kadar gösterişli bir model. Şu an üçüncü sıramızı örüyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde.
Evet, düz ve ters de bitirdik yine modelimizi. Bakın ortaya çıkmaya başladı. Ben videoyu uzatmamak için biraz örüp son şeklini göstereceğim inşallah. Modelimi ördüm arkadaşlar biraz. Yeterli sanırım bu kadar. Bu rengiyle de çok güzel oldu. Yeşille. Bakın önü de arkası da aynı. Önü de arkası da bu şekilde arkadaşlar. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bakın pembesi de burada. Kız çocuklara bu modelden elbise de çok güzel olur arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.